Rotamız Gemlik Bandırma Çelebi Limanı. Gemlik'ten çıktık ve şu anda Bandırma'nın Gemlik yönünden girişte çıkışındayız. İlk çıkışta sağ liman tabelasından girdik ve az ileride bir sağ daha liman tabelasından girdikten sonra az aşağıda indiğimizde solda limanın giriş kapısını göreceğiz. Evet. Aracımızı park edip giriş işlemlerini yapıp buradan diğer arkadaşlarla beraber boş konteyner alacağız. Reefer konteynerler. Bu çıkınca geç. Suyu istiyor musun?
R T G sırayla yükleme yapıyor. Bu boş konteynerleri üzerimize aldıktan sonra işlemlerini yapıp içlerini, kapaklarını açıp bir sıkıntı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor her türlü işlemde. Bu reefer konteynerlarla gıda taşınıyor. Bu konteynerleri taşıma özelliğine sahip dorseler var. Üzerinde jeneratör olan. Bunlarla herhangi bir işe gönderildiği zaman biz limandan alışlarda bu konteynerlerin fişlerini takıp jeneratörlerimizi çalıştırıp e, denememiz gerekiyor ve aldıktan sonra e, liman çıkıştan önce kontrollerini yaptıktan sonra yükü alacağımız yere gideriz. E, duruma göre ya ertesi gün ya da o gün e, yükleme yapacağımız yere gidişte motorlar çalıştırılır, yükleme yapılır ve set derecesi kontrol edilip tekrar yola çıkılır.
Mesela fındık taşıyoruz, artı dört. Dondurma taşıyoruz, eksi yirmi beş. E, tavuk ve balık gibi gıdalarda eksi on sekiz. Ne prosedür uygulanıyorsa gerekenleri yapıp işlemlerimizi yapıyoruz. Ve bu konteynerlarla ya-, yaptığımız taşımalarda liman girişlerinde de bazı prosedürler uygulanıyor. Bu prosedürlerde sıkıntı yaşamamak için bizim yapmamız gereken işlemler, imzalatmamız gereken fabrika çıkışında evrakımız olması gerekiyor. Gerekenleri yapmış isek taşıyıcı olarak limana kadar sorumluluğumuz, limanda devrederiz. Görevli gelir, inceler, set derecesine bakar. Kapatmamızı söylediği zaman jeneratörü kapatıp fişi çekip sırasıyla sonra konteynerin köşelerdeki bağlantılarını dorseden ayıran bağlantıları çıkartıp R T G'nin altına yanaşırız ve limana bırakırız. Limana bırakıldıktan sonra bizden sorumluluk gider ama indikten sonra devralan kişi tekrar limanda bağlar ve kaç gün bekleyecekse, gemisi ne zaman gelecekse o süre içerisinde çalışır. Gemiye yüklendikten sonra da gemide bağlanır gideceği yere kadar.